Kira fiyatları artınca gözler emlakçıları aradı. Biz de bugün emlakçı Ali Rıza Bey'in yanındayız. Kendisine kiralar ne durumda sorusunu uzatacağız. Efendim öncelikle merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Kaç yıldır emlakçılıkla uğraşıyorsunuz?
18 yıldır.
18 yıldır. Efendim biliyorsunuz son zamanlarda kira oranı artmasıyla gözler emlakçıları aramış bulunmakta. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet doğru, çünkü son özellikle 6 aydır 8 aydır kira oranları %50 ile %100 arasında bir artış gösterdi. Bundan dolayı evet doğru.
Peki bu kiraların yükselmesinin en büyük etkeni nedir?
Kiraların yükselmesinin en önemli nedeni açıkçası ekonomik kriz. Ekonomik krizden dolayı inşaat maliyetleri çok yükseldi. Bundan dolayı konut fiyatları yükseldi. Konut fiyatları yükselince buna bağlı olarak da kiralıkların fiyatları yükseldi.
Yani turizm bölgesi olduğu için de ekonomik krizden kaynaklı olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, esas ekonomik kriz tabii evveliyatına inersek biraz pandeminin de etkisi var doğal olarak. Çünkü kış oturumumuz pandemiyle beraber çok arttı. Bu da talep yoğunluğunu getirdi. Talep yoğunluğuyla beraber de otomatik fiyatları yukarı çekti.
Peki asgari ücretli bir insan, bir vatandaşımız ev bulabilir mi şu süreçte?
Bulabilir ama nasıl yaşayabilir onu bilemiyorum. Haneye sadece tek bir gelir varsa işleri biraz zor.
Peki geçtiğimiz yıla göre fiyatlar arttı mı, azaldı mı?
Fiyatların azalmasını 18 yıl içinde ben kendi adıma hiç yaşamadım. Sürekli bir artışta ama özellikle dediğim gibi son bir yıl içinde artış hızı çok yükseldi.
Peki son olarak söylemek istedikleriniz varsa?
Kuşadası çok güzel bir yer. Yaşamaya da değer bir yer. Kuşadası'na gelin. Yani.
Teşekkürler efendim.